Herkese merhaba arkadaşlar, ben Genç Herobrine. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama oyunda farklı creeperlar var. Ve arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 2000 like atalım arkadaşlar ve devam edecek bu tarzda videolar benim kanalımda. Ve arkadaşlar bugün 10K oluyoruz, lütfen kanala abone olmayı ve zil tuşunu da açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bugün 10.000 abone olmalıyız arkadaşlar. Sizler sayesinde lütfen kanala abone olun. Ve arkadaşlar yavaştan şimdi videomuza geçelim. Ve arkadaşlar Minecraft ama videoları gelsin mi yoksa gelmesin mi yorumlara yazın. Ve başlayalım hadi. Let's go. Öncelikle şunları giyinelim. Ha şöyle arkadaşlar setimizi giydik. Şunları da şöyle alalım. Şunu şöyle, şunu şöyle ve şunu da yiyelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ise başlayalım. 1, 2. 2, 2 başlayalım arkadaşlar. Hadi let's go. Şimdi bu şu bir. Lan! Lan! Lan oha! Lan ne yaptı lan bu? Creeper gördünüz mü arkadaşlar siz de? Şunu yiyelim şöyle. Lütfen arkadaşlar videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın diyeceğim de bu ne yapıyor lan? Oha! <laughs> İnekler. Bir dakika. İnekler de yukarı kalkıyor arkadaşlar. Ben zırh tutmasam ben de yukarı kalkacağım. İzleyin. Ha şöyle, oha, çok güçlü creeperlar la arkadaşlar şunlar. Şuradan devam edelim. Şu ne la? Yürü git. Lan TNT çıktı oğlum creeper. Lan öleceğim şimdi. Bir dakika şunları yiyelim arkadaşlar. Çok güçlü creeperlar var. Çok farklı farklı creeperlar. Hadi. Bir şey yapamadılar. Oğlum hem patlıyorlar hem de TNT atıyorlar arkadaşlar. Çok güçlüler. Çok çok. Daha neredeyiz arkadaşlar? Çok fazla creeper var böyle. Şimdi diğer ikisine de bakalım. Hafiften arkadaşlar hızlı bir şekilde şunu şöyle yiyelim ve şuradan devam edelim. Lan bu şeytani creeper değil mi lan? Öl. Lan yaktı lan her yeri. Lan yaktı lan her yeri. Git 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 git. Söndürelim arkadaşlar şuraları, yoksa biz de yanacağız. Lan lan söndür lan. Oha arkadaşlar nasıl yaktı oğlum? Hem patladı hem de yaktı arkadaşlar ortalığı şeytani creeper. Tamam, şunları şöyle yaptık mı? Tamam arkadaşlar 10 numara 5 yıldız. Tamam. Şuradan devam edelim. Lan Wizard Creeper mı la bu? Oha! Lan patlamıyor değil mi la bu? Arkadaşlar bu bize sadece ve sadece Wizard gibi şöyle bir şeyler atıyor. Başka da hiçbir şey atmıyor arkadaşlar. Yani başka da patlamıyor. Lan lan.
Ne oldu? Lan ölüyoruz ölüyoruz oha. Neden girdim lan ben buraya? Tamam. Şunu yiyelim şöyle. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ölüme yaklaşınca patladılar ve böyle zehir bıraktılar arkadaşlar. Tamam gidelim. Gidelim diğer ikisini de alalım arkadaşlar. Hafiften çok güçlüler ama çok güçlüler arkadaşlar. Şöyle şunu da şöyle yiyelim. Lan kaç dakika? Tamam düzeldi galiba. Aynen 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 arkadaşlar. Tamam buradan devam edelim. Şimdi ise aman bu çok küçük. Lan lan! Çok küçük dedim de bu kadar da büyüyeceğini bilemedim arkadaşlar ben. Bir dakika. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir dakika şunu yiyeyim şöyle. Ve şuradan bakın arkadaşlar. Yanına yaklaştıkça şöyle çok büyüyor oğlum. Tamam hayatta kaldık. Zehir bıraktı değil mi? Aynen tamam. Çok büyük arkadaşlar çok. Şu ne? Hello. Hello merhaba. Lan nereye gidiyorsun? Yüzünü göstersene. Ne oldu lan? Gel lan buraya, kaçamazsın oğlum benden. Kaçamazsın. Ha şöyle geri zekalı ya. <laughs> Tamam şimdi şunu hafiften yiyelim arkadaşlar. Bu ne? Tamam 3 saniyeden sonra düzeleceğiz. Şöyle gidelim arkadaşlar yavaştan diğer ikisini de alalım. Geldik. Aynen şunları şöyle koyduk mu arkadaşlar? Şunları da şöyle. Hafiften arkadaşlar biraz çok azsak daha güzel olur bence. Şunları şöyle koyduk mu arkadaşlar? Şunlardan şöyle alalım. Tamam. Şimdi çok güzel. Biraz bu taraflara gidelim arkadaşlar. Çünkü buraları yıktık ya. <laughs> Tamam şunu şöyle yaptık mı? Çok güzel. Lan, lan. Bu ne lan? Kafasındaki ne arkadaşlar şunun? Çok komik değil mi? Lan. Lan bu da havaya attı bizi. Tamam hayatta kaldık. Çok güzel. Hayatta kaldık arkadaşlar. Çok garip ya. Tamam. Şunları şöyle. Oğlum çok küçük. Sen de büyüme tamam mı? Hayır bu büyümedi ama çok küçük arkadaşlar. Kendilerini patlatıyorlar la bunlar. <laughs> Çok küçük değiller mi arkadaşlar? Mini creeperlar. <laughs> Gelin lan şuraya mini creeperlar. Gelin. <laughs> Gerizekalılar ya. Velet öl. Tamam. Şimdi şunu yiyelim. Ve şuradan devam edelim. Bu ne? Sen de büyümeyeceksin değil mi lan? Lan ne patlayamadın oğlum? Galiba büyüyor değil mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Büyüyor aynen aynen. Büyüsün bakalım nereye kadar büyüyecek. Ne yap? Lan oha! Lan ne yaptı?
Çok güçlüler oğlum, çok. Yani küçük diye demiyorum arkadaşlar ama çok güçlüler. Lan! Kalkanım yok. Lan bu ne yaptı? Bir dakika. Lan yürü git. Yürü git. Yürü git. Lan bu da büyüyecek değil mi? Tamam büyü, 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 büyü. Tamam tamam hadi. Hadi büyü. Lan. Lan büyüsene oğlum. Geri zekalı ya. Tamam şuna baktık mı? Aynen şunlar arkadaşlar gold, elmas, demir. Yani farklı farklı işte. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Birbirinizi yeseniz oğlum, ben neden yiyorsunuz? Lan, lan, lan yürüyün gidin lan, öldüm. Öldüm lan, bir dakika. Lan ölün. Lan ölsenize. Ölün lan. Patlayın. Tamam patlayın lan. Ne yap? Oğlum bu çok büyüdü. Oha. Bu da elmas olan çok büyüdü. Öldürdü oğlum, tek attı oğlum. <laughs> Oğlum tek attı lan, tek. Tamam. Şuna baktık değil mi? Yoksa bakmadık mı? Aynen yarasala baktık galiba buna az önce. Tamam şuradan çıkalım arkadaşlar şöyle. Hafif. Lan sana ne oldu? Sana ne oldu oğlum? Lan ne yaptı lan bu? Anlayamadım. Tamam. Şöyle devam edelim. Sen nesin? Lan ne yapıyorsun oğlum? Savaşta galiba. Tamam gidelim arkadaşlar ve diğer creeperlarımıza da bakalım arkadaşlar. Hafiften şöyle gidelim. Ve time set day çeksek de çok güzel olur bence. Geldik şimdi. Şunları koyalım. Tamam tamam koyduk. Şunları alalım arkadaşlar şöyle. Hepsini aldık. Tamam çok güzel. Şimdi şunu da yedik mi arkadaşlar? Şuradan devam. Lan! Müzik çalan creeper. Efsane. Ama ölün lan. Tamam öldürdük şunları şöyle. Bu ne? Nesin lan sen? Oğlum hiçbir şey olmadı ki. <laughs> Çok o zehirledi zehirledi anladım. Oha. Başım dönüyor arkadaşlar. <laughs> Oha lan. Baş döndürücü galiba şu. Tamam şuna bakalım. Lan sen nesin? Lan sana baktık daha az önce. Lan öldürecek lan bu bizi. Tamam şunu yedik mi şöyle devam edebiliriz. Sen nesin oğlum? Kafam güzel. Oha nereye gidiyor lan oğlum? Lav püskürdü ya resmen. Şöyle şunu da şöyle yedik mi? Devam edelim, yukarı çıkalım şöyle. Lan herkes öldü lan etrafımızdakiler. Bu ne lan? Magnet Creeper mı? Lan bu kendisine çekiyor bizi. Git. Az kalsın öldürecek la bizi bu. Tamam şunu paylanço Creeper. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yaptı lan o? Tamam, şunları şöyle koyduk mu arkadaşlar? Şunu, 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 şunu alalım. Şunları alalım arkadaşlar. Ve şunu. Tamam. Şimdi şunu yedik mi? Bunu baktık. Tamam, buna baktık arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Lan! Hiçbir şey yapmadı. Aa, zehirliyor. Anladım. Oğlum çok gelmeyin lan üstüme. Tamam arkadaşlar. Lan ne oldu? Lan ne oldu? Karanlık oldu. Karanlık oldu. Lan! Patlama. Oğlum patlamıyorlar ama zehir bırakıyorlar arkadaşlar. Tamam, şöyle yukarı gittik mi? Tamam. Lan görünmez creeper mı? Oha ya. Gel. Gel lan şuraya. Görünmez creeper'ı da gördük arkadaşlar yani. Görünmez creeper'ın <laughs> sadece yüzü lan. Yüzü görünüyordu. Bu ne lan böyle? Her yer kar oldu arkadaşlar. Polar creeper bu. Tamam. Yani hiç de güzel bir şey. Bu ne lan? Bu creeper oğlum. Oha lan. Nereye fırlattın oğlum beni? Yavaş. Tamam arkadaşlar. Aynen bitti. Ve videonun sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sağ sol tarafta diğer videolarım var. O videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Ben Genç Herobrine.